Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün domates turşusu yapacağım sizlerle beraber. Domateslerimizi bidonun içine yerleştirerek turşumuzu yapmaya başlayalım. Kullanacağımız domatesin cinsi salçalık domates olmalı arkadaşlar. Diğer domateslerle turşu olmuyor. Biz Konya'da bu domatesin cinsine Bursa domates diyoruz. Eğer siz farklı isimlerle biliyorsanız yorumlarda yazarsanız biz de öğrenmiş oluruz arkadaşlar. Bursa domateslerini turşu yapacağım bidonumun içine dikkatlice yerleştiriyorum. Böyle aralarında fazla boşluk kalmamasına dikkat ediyorum. Daha sonra üzerinden sarımsağını da ilave ettim. İsterseniz orta katlarındayken sarımsağını da ekleyebilirsiniz. Ben ilk bidonumunkini üstten ilave ettim. Şimdi gelelim turşumuzun suyunu hazırlamaya. Bunun için 10 yemek kaşığı kaya tuzunu uygun bir kabın içine alıyorum. 2 bidon için hazırladığım için 10 yemek kaşığı kullanıyorum arkadaşlar. Normalde tek bidon yapacaksanız 5 yemek kaşığı tuz yeterli olacaktır. Özellikle kaya tuzu kullanmalısınız. Buna da dikkat edin. Yine her bir bidon içinde ikişer yemek kaşığı toz şekerimi tuzlarımın üzerine aldım. Her bir bidon için 3 su bardağı olmak üzere toplamda 6 su bardağı üzüm sirkesini de kabımın içine alıyorum. Tuz ve şeker erinceye kadar karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu an üzerine 6 bardak da su ekledim. Sirke ile suyun ölçüsü şu anda eşit. İyice karıştıracağım. Tuz ve şeker eridikten sonra tadına bakın. Tadının oldukça ekşi ve bol tuzlu olması gerekiyor. Domates turşusu özellikle tuzu çok sever arkadaşlar. Domates bol asitli bir sebze olduğu için tuza ihtiyacı vardır. Bozulmaması için biraz tuzunun baskın olması önemli. Şimdi hazırladığım bu sıvı karışımı her iki bidonumun da yarısına gelecek şekilde dökeceğim. Üzerlerine de su dökerek turşumu tamamlayacağım. Eğer daha büyük bir kabınız varsa tamamını karıştırarak, yani bu hazırladığım sıvı karışımın üzerine yine bir 8 bardağa yakın su dökerek bidonların tam olarak dolmasını sağlayabilirsiniz. Ben göz kararı şöyle her iki bidonuma da yarı yarıya neredeyse hazırladığım sirkeli suyu döktüm. Bidonların kalan kısımlarını da normal suyla dolduracağım arkadaşlar. Şöyle ölçüsünü tam bilmeniz için bardakla ölçerek dökeceğim suyu bidonların üzerine.
Toplamda ne kadar su, ne kadar sirke ve genel olarak ne kadar malzeme kullandığımı sizlere videomun açıklamalar bölümünde tek bir bidona denk gelecek şekilde yazmış olacağım. Oradan bir bidon ölçüsü olarak malzeme listesini takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, domates turşularımın her ikisini de hazırladım. Kapaklarını kapatmıyorum. Hangi turşuyu yaparsanız yapın, plastik bidonda hazırladığınız her turşunun kapağını muhakkak bir gece ya da iki gece açık bırakın. Daha sonra sıkıca kapatarak soğuk bir yere kaldırabilirsiniz. Yaklaşık bir ay sonra turşularım yemeğe hazır hale gelecekler. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Başka videolarda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.